Evet arkadaşlar, evet dostlarım, hepiniz yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Ben Arda ve bugün sizlerle tekrar bir Lille Rebuild ile, Lille oyuncusu Rebuild ile karşınızdayım. E, fakat bu seferki odağımız Jonathan David olacak. Jonathan David yirmi yaşındaki genç santraforumuz, potansiyel vadeden santraforumuz. E, onu Renato Sanchez'in videosunda ilk sezonunda kırk üç gol atmasıyla tanımıştık. E, eğer izlediyseniz, izlemediyseniz hemen yukarıya doğru bir linkini bıraktım. O rebuild videosunda izlerseniz Renato Sanchez'in harika kariyerine şahit olabilirsiniz. Siz de çok eğlenmiştik o videoyu çekerken. Evet, şimdi ise e, odağımız Jonathan David olacak ve onun e, kariyerini inceleyeceğiz. yetmiş yedi overall'da yirmi yaşında harika bir santrafor adayı ve Burak Yılmaz kralımızla oynuyor. İlk sezondan sonra tabii ki Burak Yılmaz çok büyük düşüşe geçiyor ama orada da Yusuf Yazıcı'yı kullanabiliriz. Ee, hemen şimdi bir kadro merkezinden kendisine bir gelişim planı vereyim. Ee, önce bir gol makinesi olarak başlamasını istiyorum. Olabildiğince çok gol atmasını istiyorum. Ee, yetmiş yedi overall'dan olabildiğince yükselmesini bekliyoruz. Ee, hemen bir sezonumuzu bitirelim hep beraber ve bakalım Jonathan David ilk sezonunda neler yapmış. Evet arkadaşlar, ilk sezonumuzun sonuna geldik. Hemen sağda gördüğünüz üzere kupa finalinde Marsilya'yı yenip kupanın sahibi olmuşuz. Bakalım Lille kariyerimizdeki ilk sezonda neler başarmışız. Hemen şöyle bir çıkalım bakalım. Ve dördüncü olmuşuz. yüz dört puanla Paris Saint Germain şampiyon olmuş. Mağlup bile olmamışlar. otuz üç galibiyeti, beş beraberliği var sadece. E, bayağı baskın bir şampiyonluk kazanmışlar. Renato Sanches videosunda da aynı şekilde P S G zaten şampiyon Yo, olmamıştı, pardon, Olimpik Lyon olmuştu. E, ama tabii bir gerçekçilik var oyunda. E, sonuçta yapacak bir şey yok. E, hemen bir ya da gerçi çıkmaya gerek yok. Önce bir Avrupa Ligi'ne bakalım. Kupalarımız var. Kupa Nasyoneli almıştık. Evet, Olimpik Marsilya'ya karşı. Ee, Avrupa Ligi'ndeydik. Hemen bir Avrupa Ligi'ne bakalım. Ee, grubumuzdan on altı puanla sadece bir beraberlikle ayrılmışız. Son otuz iki turunda kimle eşleşmişiz? Leicester City ile eşleşmişiz ve dört iki maalesef son otuz iki turunda veda etmişiz Avrupa'ya. O yüzden hemen bir e, kadro merkezimize bakalım. Jonathan David seksen iki overall'da fakat şu an sakatlanmış durumda. Ee, acaba kaç maç oynayabildi? Onu da hemen bir görelim. elli üç maça çıkıp otuz gol ve yirmi iki asist yapmış Jonathan David. elli iki gol katkısı yapmış, muazzam bir şey. İlk defa görüyorum bu kadarını. Yani bu kadar çok gol katkısı yapanı. Üstelik sakat, galiba yeni sakatlandı. Burak Yılmaz da elli iki maça çıkmış ve yirmi altı gol üç asistlik performans sergilemiş. E, Jonathan Bamba yirmi üç gol beş asist oynamış. yirmi gol bandını geçen üç oyuncumuz birden var. Renato Sanches de sekiz gol ve yedi asist oynamış elli dört maçta. Ee, Jonathan David muhteşem bir gelişim göstermiş. Hemen bir gol krallığına bakalım. Maalesef Neymar'ın ardından ikinci sıradaymışız. Daha ilk sezonumuzda gol krallığı gelmek üzereymiş. E, iki golle kaçırmışız sadece. E, aslında iki maç da fazladan oynamış Neymar bizden. Yani iki maça çıkmış olsaydık bence geçerdik bile. Ama yapacak bir şey yok. E, Burak Yılmaz da on dokuz golle beşinci olmuş Fransa Ligi'nde gol krallığı sıralamasında. Asistlerde de aynı şekilde aynı asistle aslında birinci sayılırız. E, ikimizin de on bir asisti var Toko Ekambi ile birlikte. Fakat biz daha az maça çıktık. Aslında bizim birinci olmamız gerekiyor. Fakat on bir asistle Jonathan David asist kralı olmuş diyebiliriz. Daha ilk sezonunda muazzam ötesi bir performans arkadaşlar. E, aslında hemen kendisini bir transfer yapabiliriz ama, e, şu an aslında oynasa çok da kötü olmaz. Yani bir sezon daha oynasa eğer çok da kötü olmaz diye düşünüyorum. Çünkü, e, seksen iki overall hala birazcık düşük. Bir sezon daha, e, Lille'de oynayalım ve ardından öbür sene bakalım hangi takıma transfer olacağız. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi iki yılına da geldik. Ee, önümüzde üç gün sonra bir final var. Kupa Nasyonel finali var. Onu bizzat simüle edeceğiz. Ee, onun için önceden bir çıkıp lige bakmak istiyorum. Hemen şöyle bir lige bakalım. Fakat ligi üçüncü bitirmişiz. P S G yüz dört puanla yine şampiyon olmuş. Aynı puanla. Biz sadece dördüncülükten üçüncülüğe çıkabilmişiz. Ee, Süper Kupa'ya bakalım. P S G penaltılarla kazanmış. Kupa Nasyonel'i oynayacağız. Avrupa Kupası'na bakalım bir. Ee, grubumuzdan birinci çıkmışız on beş puanla çok rahat bir şekilde. Son otuz iki turunda Augsburg'u yedi iki ile geçmişiz ve son on altı turuna kalmışız. Son on altı turunda ise dört bir maalesef Dortmund'a elenmişiz. Galatasaray ise çeyrek finale yükselmiş. Galatasaray ne yapmış? Real Madrid'e dört bir elenmiş. Yine Galatasaray ve yine Real Madrid çekme huyu. Ee, hemen bir kadromuza bakalım. Jonathan David seksen beş overall'a yükseliyor. Ve hemen bir kadro merkezinden gol katkısına bakalım. yirmi dokuz gol ve on beş asistle muazzam bir performans göstermiş. Üstelik elli bir maçta. Sakat olmasına rağmen yine hemen hemen aynı maç sayısına çıkmış. Geçen sene de elli beş elli üç civarındaydı. Bu sene de elli bir maça çıkmış. yirmi dokuz gol ve on beş asistle kırk dört gol katkısı yapmış. Geçen sene de elli iki idi. Harika bir performans daha Jonathan David'den. Ee, hemen bir transfer yapalım kendisine. Ekleyelim şöyle bir transfer listesine, bakalım hangi takımlara gidebileceğiz. Evet, e, transferden önce Nasyonel finalimiz geldi çattı. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. P S G'ye karşı oynayacağız. Hızlı simüle diyorum ve bakalım ne yapıyoruz. Ve penaltılarda kazandık. beş dört olsa da kazandık. Penaltılarda, penaltılarda kazanıyoruz. Zeki Çelik atmış, Draxler kaçırmış ve Copa Nacional Lille'in olmuş arkadaşlar. Bir kupayla daha kapatmış olduk böylece ligi. Ee, en azından iki seneyi de, e, boş geçmemiş olduk. İki senede de birer kupa kazanmış olduk. Hemen bir transferlerimize bakalım. Bakalım Jonathan David'in bir sonraki durağı neresi olacak?
Evet arkadaşlar, transfer sezonunda Jonathan David'e yüz kırk dört milyonluk bir teklif geldi Inter'den ve bir sonraki durağımız Inter oluyor. Şimdi Inter'e transfer oluyoruz. Evet arkadaşlar, sezonumuzun sonuna geldik. Hemen şöyle çıkıp bakalım Inter'le. Hadi be! Sadece bir puanla şampiyonluk kaçmış. Hadi be! Sadece bir galibiyet ya. Bir galibiyet farkla. Maalesef bir puanla şampiyonluğu kaçırdık Inter'le. Coppa İtalya'ya bakalım. Coppa İtalya'da Sassuolo kazanmış. Biz Milan'a çeyrekte elenmişiz. Süper Kupa'ya bakayım, belki Inter kazanmıştır ama. Evet, Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. E, grubumuzdan lider çıkmışız on altı puana Dortmund'la beraber. E, son on altı turuna geçmişiz ve Barcelona'yı iki bir ile elemişiz. Çeyrekte Dortmund'a üç iki elenmişiz maalesef. Yarı finalde de Bayern'i eleyen Dortmund finale kalmış fakat Atletico Madrid finali kazanmış ve Şampiyonlar Ligi'nin galibi olmuş. Ee, bir puanla kaybettiğimiz bir e, şampiyonluk var. Bakalım kadro merkezine Jonathan David seksen yedi overall'a yükselmiş. E, fakat maçlarda da Lukaku ile değişmeli oynamışlar sanırım. Çünkü e, otuz bir maça çıkmış. Lukaku da yirmi sekiz maçta oynamış. on sekiz gol ve bir asist üretebilmiş. on dokuz gol katkısı yapmış. E, Lukaku ile beraber oynuyor olmanın aslında birazcık e, şey olmuş, kötülüğü olmuş. Lautaro Martinez kırk altı maça çıkmış ve yirmi yedi gol atıp dokuz asist göstermiş. E, bence biraz daha oynayabileceğimiz bir yere gitsek daha iyi olur. Inter'de çok fazla santrafor var. Yani Lukaku, Jonathan David ve Martinez birbirine çok yakın oyuncular. E, Lukaku düşmeye başlayacak otuz yaşında ama onu beklemeye hiç gerek yok. Biz kendimize daha uygun bir e, takım bulalım en iyisi. Başka türlü yoksa yükselemeyeceğiz. Hemen bir transferlere bakıp gelelim. Evet arkadaşlar, Barcelona e, Jonathan David için on altı milyon euro artı <laughs> Lionel Messi'yi önerdi Inter'e. E, yapmaya çalışacağız, kabul etmeye çalışacağız. Eğer yapabilirsek e, Lionel Messi karşılığında Lionel Messi ile takas olacağız Barcelona'ya. E, güzel bir transfer olacağını düşünüyorum. Barcelona'nın iyi geleceğini düşünüyorum Jonathan David için. Bakalım transferi yapabilirsek yolumuz Barcelona olacak. Evet, kadromuz hazır ve Barcelona'daki sezonumuzun sonuna doğru gidiyoruz. Evet, bir sezonumuzun daha sonuna geldik. iki bin yirmi dört yılında Barcelona'daki ilk sezonumuzda bakalım Jonathan David lig şampiyonluğunu getirmiş. doksan altı puanla Barcelona La Liga'da şampiyon oluyor. Sadece iki mağlubiyetle, otuz galibiyetle, yetmiş yedi gol ve yirmi bir gol yemiş sadece yetmiş yedi gol atıp. Hemen bir Süper Kupa'ya bakalım. İlk kupamız geldi. Süper Kupayı Atletico Madrid almış. İspanya Kral Kupası'nı Atletik Bilbao kazanmış. Ee, Süper Kupa'da biz var mıydık? Yok. Onu da Atletico Madrid kazanmış. Bayağı kupa kazanmış Madrid.
Hemen bir Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Geçen seneki kulübümüz olan Inter'le aynı gruba düşmüşüz. Fenerbahçe sıfır çekmiş maalesef, e, temsilcimiz. Inter on altı puanla bizim önümüzden, e, gruptan çıkmış. Bu demektir ki biz diğer grupların birincisiyle karşılaşacağız. O yüzden birazcık zor bir kura olacaktır. E, Bayern'le eşleşmişiz ama dört üç ile geçmesini de bilmişiz Bayern'i. Çeyrek finalde Benfica'yı dört bir ile elemişiz. United'ı evimizde iki sıfır kaybettiğimiz maçı deplasmanda dört sıfır ile geçmişiz. Oha be. Deplasmanda nasıl dört tane atmışız United'a? Fakat finale kalıyoruz. Bakalım City ile oynayabilecek miyiz? Bu arada yarı finalde üç tane İngiliz takımı varmış. Ee, dördüncüsü nerede? Dördüncüsü yokmuş ama hani Benfica çıkabilirmiş maksimum. dört İngiliz takımından ikisi, üç İngiliz takımından ikisi haliyle elendi ve City ile finale kalıyoruz. Bakalım kazanmış mıyız ve kazanmışız. Barcelona Şampiyonlar Ligi kupasını Jonathan David gibi nokta transferiyle kazandı. Hemen bir kariyerine bakalım. Jonathan David'in kaç gol attık acaba? Kaç overall'a yükseldik? Ve doksan overall'a yükseldik. seksen yedilik diye düşünüyorum yanlış hatırlamadıysam. Hemen bir gol katkılarına bakalım. yirmi sekiz gol ve on bir asistle harika bir gol katkısı daha. E, otuz dokuz kırk kat, neredeyse kırk gol katkısı yapmış. E, birazcık toplam katkılar düşüyor sene ilerledikçe ama, e, takımlar ve rakipler güçlendiği için normal diye karşılıyorum. yirmi dört yaşında doksan overall'da oynuyor. Bir sezon daha burada kalalım. Süper Kupa maçımız var. Barcelona'da güzel bir uyum sağladık. E, bakalım daha neler başaracağız. Evet arkadaşlar, Wolfsburg'la oynayacağımız UEFA Süper Kupa maçı geldi çattı. Sezonun daha simülasyona daha başlamadık. Ee, önce bir Süper Kupa maçımız vardı. Onu simüle etmek istedim. Ve simüle ediyoruz. Ve kazanıyoruz iki sıfır. De Jong kırmızı görüyor ikinci sarıdan ama olsun, golünü atıp görüyor. Ne, ne House golümüzü atan ilk oyuncumuz. Ardından da De Jong'un golüyle birlikte iki sıfır kazanıyoruz. Ee, Leo penaltı kaçırmış bu arada karşı tarafta Wolfsburg'da ve ligimize bir kupayla başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım sezon sonunda kupalarımızın devamı gelecek mi? İkinci kez Şampiyonlar Ligi şampiyonu olabilecek miyiz? Hepsini birazdan göreceğiz. Şimdi simülasyon gidiyoruz. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beş yılına geldik. E, fakat şöyle bir sıkıntı oldu ki ara sezonu ben direkt olarak geçtiğim için normalde kontrol ederim, e, yılın futbolcusu için ama unuttuğum için aslında tekrardan direkt Haziran'a ilerledim. Fakat Ocak ayında değerli Barcelona'mız Jonathan David'i sattığı için ben bunu Haziran ayında öğrendim. E, gittiğimiz kulüp ise Manchester City <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Ve şampiyon olmuşuz. <laughs> Manchester City doksan bir puanla Liverpool'un e, averajla önünde şampiyon olmuş. E, hemen bir kupalarına bakalım. Unuttum. E, City'yi kupada bakalım ne hale getirmişiz. Evet, e, ikinci kupa Community Shield. İlki Premier Lig, ikincisi Community Shield. Emirates'i de kazanıp üçüncü kupayı alıyoruz. Carabao'yu da kaybetmişiz. Şu an üç kupamız var. Süper Kupayı zaten Barcelona kazanmıştı. Bir de Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. E, grubumuzdan <laughs> lider çıkmışız ama başında yoktuk e, takımımızın. Bayer Leverkusen'i elemişiz. Çeyrek finalde <laughs> Barcelona'yı elemişiz. <laughs> Çeyrek finalde Barcelona'yı elemişiz. Ee, yaklaşık bir üç gün önce falan onun başındaydık ama olsun. Ee, yarı finalde Dortmund'u ve finalde de Real Madrid'i eleyerek e, Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuşuz. Teşekkür ediyorum dördüncü kupa için. Ee, hemen bir Jonathan David'e bakalım. Jonathan David doksan üç overall'la e, Santrafor'da şovunu yapıyor. Ee, ve Victor Osimhen de burada. Evet, Jonathan David ise sadece on üç maçta rol alabilmiş Ocak ayından itibaren ve beş gol beş asistlik bir performans göstermiş. Victor Osimhen seksen yedi overall'da şu an yirmi altı yaşında. yirmi beş yaşındaki Jonathan David ise doksan üç overall'da arkadaşlar. Ee, Raheem Sterling ise en fazla gol katkısını yapan oyuncumuz olmuş. otuz dört gol ve yirmi bir asistle elli beş gol katkısı yapmış toplamda. Muazzam bir katkı yapmış. Evet, e, şimdi bu sezonumuzda City'de geçirelim bakalım. City e, Kupa Beyi olarak oynamaya devam edecek mi? Bakalım Kupa Beyi olarak e, yoluna devam edebilecek mi? Hepsini göreceğiz. Şimdi ise hemen sezon sonunda sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi altı yılı sona erdi ve Manchester City'deki ligimize bakalım ve şampiyonluk yine geliyor. iki sene üst üste. Öbüründe çok büyük payımız vardı biliyorsunuz ki City bizsiz şampiyon bile olamazdı. Evet, ilk Premier Lig kupamızı kazanmış olduk. Hemen F A Community Shield'a bakalım. Bu da ikinci kupamız etti. Emirates Cup'a bakalım. Bu da üçüncü kupamız etti. Carabao da gelsin. Carabao gelmiyor, olsun. Fakat dördüncü kupamız Süper Kupa beş sıfırlık bir galibiyetle ezici bir şekilde geliyor. dört, dört mi etti? bir, iki, üç, dört. Aynen. Bu dördüncü kupamız yaptı. Bir de Şampiyonlar Ligi beş olsun mu? Grubumuzu lider tamamlıyoruz on üç puanla. Hemen ardından Atletico Madrid geliyor. iki bir onu geçiyoruz. Hemen ardından Chelsea geliyor. üç ikide onu geçiyoruz. Ama hemen ardından Dortmund'da dört iki maalesef elenmişiz. Kötü bir skorla beşinci kupamızı kazanamıyoruz. Fakat bir sezonda toplam dört kupayla kapatmış olduk böylece. iki sezondur. Aslında geçen sene beş kupayla kapatmış olduk. Bu sene üç, üç kupa gibi bir şey oldu. Ee, öyle bir şey oldu aslında. Hemen bir grubumuza bakalım, kadromuza bakalım. doksan üç overall'da Jonathan David'imiz var. Değişme olmamış açıkçası onda.
Gollere baktığımız zaman da otuz bir gol dokuz asist. Raheem Sterling var, yine aynı katkıyı göstermiş. seksen sekiz overall'dan doksan bire yükselmiş. Fakat otuz bir yaşında olduğu için artık yavaş yavaş e, ilerleyişi duracak. E, biz ise elli dört maçta otuz gol ve yedi asist oynamışız. otuz yedi gol katkısı yapmışız. doksan üç overall'da muazzam bir performans daha göstermişiz. E, hemen bir kadro merkezine değil de gol krallığına bakalım. Moise Kean yirmi üç golle birinci olmuş arkadaşlar. Biz ise yirmi golle altıncı sırada kalmışız. E, Sterling de yirmi bir golle üçüncü sırada. Asist krallığında ise Harry Kane ve Alphonso Davies mi o? Alphonso Davies var sanırım. Burada da birçok oyuncumuz var ama De Bruyne, Torres ve Sterling var. Fakat altıncı yedinci falan olmuşuz. Evet, e, City'deki ikinci sezonumuzdu bu. Daha doğrusu adam gibi oynadığımız ilk sezonumuzdu. Kadromuz da güzel duruyor aslında. Bir sezon daha burada kalabiliriz. Belki son sezonumuzda olabilir. Eğer e, güzel bir şekilde bitirebilirsek son sezon olarak yapmak istiyorum. Çok da uzadı zaten e, videomuz. Hadi bakalım son kez sezon sonuna ilerleyelim ve bakalım City'deki son sezonumuzda neler yapacağız. Evet arkadaşlar, son sezonumuza geldik. iki bin yirmi yedi yılında Jonathan David'in kariyerine veda ediyoruz ve videomuzu noktalayacağız. Son kez çıkalım ve bakalım ve City yüz bir puanla en yakın rakibi Everton'a yirmi altı puan fark atarak şampiyon oluyor. üç mağlubiyet, iki beraberlik ve otuz üç galibiyetle çok rahat bir şampiyonluk. üç sene üst üste şampiyon oluyor böylece City. Ha, şeylere bakmayı unuttum. E, bu birinci kupası olmuş oldu. F A Community Shield'la ikinci kupamızı da almış olduk. Emirates Cup'ta üçüncü kupamız oluyor. Carabao'da o Liverpool'a gidiyor yine. Carabao'yu hiç ka-, alamadık yani şey boyunca, bu video boyunca. Süper Kupayı zaten P S G Valencia arasında. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. E, grubumuzdan ikinci çıkıyoruz. Yine nasıl oluyorsa Valencia birinci çıkıyor. E, son on altıda bu yüzden zor bir takım çekiyoruz haliyle. Ve Atletico Madrid'de üç iki eleniyoruz. E, bu tamamıyla gruptan ikinci çıkmanın olayı. Normalde Atletico Madrid eleyebilecek bir takımız. O ayrı bir mesele. Ama Valencia birinci çıktığı için diğer grubun ikincileriyle eşleşiyor. Yani Young Boys ile eşleşmiş mesela. Young Boys nerede? Burada. Young Boys ikinci olduğu için onunla eşleşiyor. Ben ise birinci olan Atletico Madrid ile eşleşiyorum. O nerede olmuş? O da grup A'da mı? Aynen. Grup A'nın lideriyle eşleşiyorum ben de. Ee, bu yüzden mesela Young Boys'u ben çekmiş olsaydım şu an çok daha rahat bir e, kurada olabilirdim. Valencia'da benden sonra Inter'le eşleşmiş ve dört sıfır elenmiş. Ben Inter'i yüz defa falan elemiştim bu ligde. Her neyse, Dortmund Inter'e karşı üç iki kazanıyor ve şampiyon oluyor böylece. Biz hemen e, kadro merkezimize bakalım. Jonathan David doksan dört overall'la dünyanın en iyi forvetlerinden biri olarak e, kariyerine nokta koyacak. Attığı gol katkısında ise otuz yedi gol ve sekiz asistle E, kariyer sezonunu yaşıyor. Toplamda kırk beş gol katkısı yapıyor. İlk sezon kırk dört gol katkısı yapmıştı. Bu da onun kariyer sezonu. İlk sezonu ve son sezonu harika şekilde bitirmiş oldu. Bir de Premier Lig'de gol krallığı gelir mi? Onu da bir kontrol edelim. Ve gol krallığı da geliyor. Ee, Isak da bizim oyuncumuzdu. Eski takım arkadaşımızdı Isak. Onu da Chelsea'ye yollamıştı. O da yirmi üç tane gol atmış. Ee, birinci sırada tabii ki Jonathan David var. İkinci sırada, e, pardon ikinci sırada demişim. Dördüncü sırada Sterling var. E, asist krallığında ise Everton'dan iki oyuncu var. Bizdense dördüncü Phil Foden bulunuyor. Ve burada da kariyerimize nokta koymak zorunda kalıyoruz. Videomuz çok uzun olmaması için, e, bu kadar en iyisi. Teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için. Benimle beraber Jonathan David'in kariyerine vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.